Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Alican Sayın. Şu an Uşak'ta saat sabah 7'ye doğru geliyor. Koyunlarımı otlatmaya çıkardım arkadaşlar. Bir 6 tane koyun eksildik. Meraya gelirken onlar yarı yoldan geri döndüler. Onlar doğum yapan koyunlardı. Vallahi peşinden koşturdum. Pardon, 5 tanesi eksilmiş. Bakın arkasında bir yazan gelmiş. Diğer 5 tanesi gelmemiş. Poyraz'la Bulut da geldi. Bu kez Paşa gelmedi hayret bir şekilde. Köyde biraz yalık var. Köyde birkaç tane köpek cesedi var arkadaşlar. Yalıktayken yani hayvanların çiftleşme sezonunda köpekler çok tehlikeli oluyorlar dediğim gibi. Yani bir koku geldi dün köpeklerle gezerken. Birkaç günden beri yavru köpeklerimizle beraber sabahları yürüyüş yapıyoruz arkadaşlar. Bizim için de hem keyifli oluyor hayvanlara baktıktan sonra. Zaten orucuz. Dedim bugün hava hem serin hem de birkaç gün yağmur gösteriyor. Hayvanlar çok fazla strese girmeden biraz hayvanları biraz otlatmaya çıkarttı dedik. Çünkü evde biraz stres oldular. Aşırı derecede meylemeler, bağırmalar meydana geliyor. Paşa gelmedi değil mi hala? Şu bulut. Şurada pardon, şu bulut, şu Poyraz. Ama bizim paşa yok. Köyden de 2 tane köpek gelmiş yine. Zaten sabahları bazen bir gezmeye çıkıyoruz. 3 köpek çıkıyoruz evden. Dönüşte 10 köpek oluyoruz. Allah değişiyiz. Meraya baktım arkadaşlar. Meralar gayet güzel. Artık reygrası biçime bıraktığımız için reygrası gütmeyeceğim. Oradan artık biraz balya almamız lazım. Çünkü bu sezon sayımız biraz arttı biliyorsunuz. Bir de büyükbaş işine girdim. Bu arada danaları sattım. Danalardan gayet güzel bir kar elde ettim. Ama kar etmemin tek sebebi enflasyon arkadaşlar. Hani ülke krizde olmasaydı bu kadar para kazanamazdık. Gerçi kazandığımız paranın da çok bir maddi değeri yok ama. Normalde et 45-50 liraydı ben danaları aldığımda. Şu an et 90 liraya çıktı. Bu da zaten doğru bir orantıyla iki katına çıktı. Normalde hani 30 bin lira edecek hayvan 60 bin lira etti diyelim. Ama kuzu piyasasında şeyler hala daha düşük arkadaşlar. Bakın kırmızı et yani 37, 38, 40, 43, 45, 60, 70, 90'a geldi. Ama kuzu baskülü hala da 35'li, 45, 42'de duruyor. Dün ilçemizde, ilimizde Koyun Keçi Birliği seçmeleri vardı. Oraya da katıldım. Eski başkan seçildi yine. Tebrik ederim kendisini bu arada. Ama orada başka bir aday çok güzel bir öneride bulundu arkadaşlar. Dedi ki Koyun Keçi Birliği olarak hayvanlarımıza bir kesimhane yapalım. Hayvanlarımıza bir ortak toplu yem alma gücü elde edelim. Hani derisini, yününü ortak toplayıp ortak satalım. Ki toptan olduğu zaman daha güzel para etsin diye. Hani inşallah böyle şeyler olur. Hani eski başkanımız hala yeni başkanımız yani.
İnşallah sesimizi duyar. Yani en azından küçük, küçük baş için bir kesimhane kurulmasını istiyorum arkadaşlar. Yani biz de hayvanı kestikten sonra hani derisinden 45-50 lira, bağırsaklarından 100 lira, kellesinden 35 lira. Hani kasaplar 250-300 lira her hayvan başından çalıyorlar arkadaşlar. Hani hayvanı temizledikten sonra ne paça kalıyor ne bir şey kalıyor. Hayvanı asıyor oraya, çarpıyor 80'le 85'le. Bunun derisi nerede, kellesi nerede, bacakları nerede, iç organları nerede? Yani çok büyük bir ahlaksızlık var, çok büyük bir hırsızlık var ülkede. Zaten alışkanlık haline geldi. Hani çiftçiyi mağdur ede ede bizleri yok etmeye çalışıyorlar. Yani biz her şeye rağmen dayanıyoruz ama dediğim gibi kendi gücümüzle dayanıyoruz arkadaşlar. Hani bu işte ticaret yaparak veya üreterek bu işte ayakta kalmak çok zor. Şimdi bizler küçük üreticiyiz. Biz küçük üreticiyiz. Tabii şimdi adamın 5000 6000 koyunu var. Büyük bir imalathanesi var. Biz bu adamla yarışamayız. Biz bu adamla yarışamayacağımız için koyun keçi birliklerini kuruyoruz. Koyun keçi birliği de diyecek ki A'da Ahmet'te 10 hayvan var, Mehmet'te 20 hayvan var. Haftaya kesim var diyecek. Biz haftaya satmak isteyen vatandaşlar, yetiştiriciler hayvanlarını bir şekilde toplama merkezine getirecek. O gün o 100 hayvan kesilecek. Şimdi 100 tane kuzuyu biz kendi üreticiler olarak bir araya getirdiğimiz zaman bunun derisinden, yününden, baskülünden, canlı ağırlığından, her şeyinden biz daha fazla para kazanırız. Neden şimdi 3 tane 5 tane hayvan kestirmeye gittiğin zaman kasaba 45 liraysa 40 lira diyor. Adam diyor ki lan zaten ayağıma kadar gelmiş, ben bunu iyice bir elleyeyim diyor. Ellerken evirip çeviriyor, biraz da yoğuruyor. Eve gidiyoruz. 5 kuzu sattık, 3 kuzu parası yok. İşte bu tür ahlaksızlıklara yer vermemek için koyun keçi birliği olarak bence bir kesimhane yapılması lazım. Hani şehrimize yakışır. Yani Uşak Ege bölgesinin yani güzel tarım ilçelerinden biri, illerinden biri arkadaşlar. Hani hayvancılık olsun, tarım olsun. Hani yün fabrikaları, ip fabrikaları, yani her şeyimiz var ya bizim bu ilde. Uşak'ta her şeyimiz var. Ama güzel bir bizi destekleyecek, küçük aile işletmelerini kapsayacak, kollayacak bir birim yok. Ama her şeyin daha güzel olacağına ben inanıyorum arkadaşlar. Bakın bu hafta bayramdan sonra inşallah süte de güzel bir zam gelecek. 7.40, 7.50 olacağı yönünde konuşmalar var. Dün Eşref Şekerli ve bakanın açıklamalarını dinledim.
Yani artık üreticiden çalmayı bıraksınlar arkadaşlar. Çünkü üreticilerin sayısı azaldı. Hani bizi biraz daha evirip çevirip yoğururlarsa en son ellerinde bizim sadece derimiz kalacak. Derimiz bir de kemiğimiz. Yani bence işler daha da geç olmadan küçük çiftçiyi korusunlar ya. Bu ne kadar zor olabilir ki? Bir devlet için veya bir koyun keçi birliği için bir kesimhane açmak ne kadar zor olabilir? Hani kayıtlı 5400'e yakın üye varmış arkadaşlar. Bu üyelerin her birinden hayvan başı 2 TL, hayvan başı 2 TL para alıyorlar yani üyelerden. Bir de biz buraya yıllık bir ödeme yapıyoruz. Yani yapılsın. Memleket için çok güzel şeyler bunlar arkadaşlar. Hani sağ olsun başkanımız bu sene küspe falan da getirdi. Biraz sorunlu oldu ama yine az çok bir küspe geldi. Piyasada 400-450 liraydı. 380 liraya bize küspe getirdi. Ha, %50'sini getirebildi. Hepsini getiremedi. Çünkü fabrikalarda çok büyük üçkağıt dönüyor. Fabrikalar şeylerden daha büyük hırsız arkadaşlar. Hani gözümüzle görüyoruz. Pancarlar, küspeler paketleniyor. Ama fabrika yetkileri yok diyor. Daha sonra millet isyan ediyor. Ne bu böyle diyor. Müdürü çağırıyor. Müdür kendisi gelmek yerine polise haber veriyor. Polisler geliyor. Vatandaşı, köylüyü dağıtmaya geliyorlar bu arada. Hani çok büyük ahlaksızlıklar var. Uşak Şeker Fabrikası'nda dönen rant. Bilmiyorum başka nerede böyle bir şey dönüyordur arkadaşlar. Yok yani böyle bir şey yok. Adamla yan yanayız. Adam içeriden biriyle anlaşmış. Çalıyorlar yani, hırsızlar. Koskoca fabrika bize yok diyor. Yanımızda bir tane şirket elemanı var. Abi diyor, kardeşim diyor, 400 liradan verelim diyor. Hani yoktu, 280-300 liraya yok diyordunuz. 400 liraya var diyorsunuz. Yani anlaşıyorlar arkadaşlar, çalıyorlar. Yani açık ve net bir şekilde. Ben de 2 yıldan beri bu işin görüntüleri var. 2 yıldan beri ben küspe almaya gidiyorum. 2 yıldan beri çok büyük üçkağıtlar dönüyor. İlk sene fabrikanın yazıhanesinin yanında adamın A4 kağıdına yazılı numarası falan vardı. Bu sene kaldırmışlar. Ama yani dediğim gibi çok büyük rant dönüyor. Zaten Koyun Keçi Birlik Başkanımız da aynısını söyledi. Dedi ki ben dün açıklamasında ben dedi küspe işinde dedi bu kadar rant olduğunu bilmiyordum dedi. Bu kadar çalamazlar dedi. Çalamazları ben ekledim pardon. Ama gerçekten çok büyük yalanlar, çok büyük hırsızlıklar dönüyor arkadaşlar. İnşallah Tarım Bakanımız bu işlerle biraz alakalı olur. Çiftçiyi biraz gözetir. Sesimizi duyar. Artık çiftçiden, üreticiden çalmasınlar arkadaşlar. Buna göz yumulmasın. Buna izin verilmesin.
Yani gerçekten zor zamanlar geçiriyoruz. Hani dayanmak gerçekten çok zor. Bir yem çuvalı olmuş 300 liranın aşağısında yem çuvalı yok. Fiyat hala aynı fiyat. Geçen sene 36-37 idi. Şu an 43-45. Ama kırmızı ete geldik mi 45'ten 90'a çıktı. Hani küçükbaş gerçekten yetim bırakılan bir sektör. Halbuki küçükbaş desteklense yani bu Orta Doğu'dan tutun nerelere kadar uzanır bu iş? Yani akıl sır ermez. Gerçekten çok büyük bir popülasyon var bu sektörde ama dediğim gibi değeri bilinmiyor. İnşallah her şey daha da güzel olacak. Çiğ var mı diye bakıyorum bir. Şöyle bacağımı. Aynen biraz çiğ var. Çiğ henüz tam olarak kalkmamış. Normalde arkadaşlar çiğe hayvan çıkarılmaz. Ama evde biraz besleme yaptığınız zaman, hani hayvan aç karnı olmadığı zaman herhangi bir sorun olmaz. Zaten çiğ de bir yarım saat içinde kalkar gider. Demek ki yarın saat 8'den sonra çıkaracağız. Bugün biraz erken, daha doğrusu sahurdan sonra uyuyamadım. Dedim biraz koyun çıkartayım serinlikte. Çünkü öğlenleri aşırı derecede sıcak oluyor. Durulmuyor yani, hayvan bile kösüyor kalıyor. Da bizim paşa kayboldu. Paşamız yok ya. İnşallah diğer köpeklere öğle yemeği olmaz veya sabah kahvaltısı. Çünkü yerler yani. Hayvanlar birbirini yiyor. Yani durumlar, vaziyetler bu şekilde arkadaşlar. Ama her şeye rağmen keyfimiz yerinde çok şükür. İşimizin başındayız. Uğraşıyoruz, koşturuyoruz, mücadele ediyoruz. Yakında sezon başlıyor. Balya sezonu başlıyor. Biçim sezonu başlıyor. Yakında dedim maksimum 2 hafta arkadaşlar. 2 hafta sonra gerçekten çok yoğun olacak. Bakalım buğday 6 TL, arpa 5.80, 5.70 gibi bir rakam konuşuluyor. Yani kıtı kıtına kurtarır arkadaşlar. Hani gerçekten çok kazandırmaz ama yani arpa buğday da 5-6 lira olduktan sonra bu ülkede ekmek kaç para olacak, ben onu merak ediyorum. Zor zamanlar. Gerçekten zor zamanlar ama her şeyin hayırlısı. Allah herkesin yardımcısı olsun. Kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Yani çalışan her türlü kazanıyor arkadaşlar. Ama gerçekten daha önce de demiştim, yine söylüyorum. Eskiden ekmek aslanın ağzındaydı. Şimdi aslan da aç. Şimdi aslan da aç. Ama umudumuzu yıkmıyoruz arkadaşlar. Umudumuz her zaman var.
Aklım hala o eve giden 5 koyunda. Eşim hemen onların peşinden koşturdu ama bir şey olsaydı arardı herhalde şimdi. Yavruları var evde. Şu arkaya kadar geldik, çeşmenin oradan geri döndüler ya. Bayağı da koşturdular beni. Zaten halim takatim yok. Hayırlısı. Diğer çobanlar saat 9'dan sonra geliyor. Ben arabadan evden baktım camdan. Onlar 9'dan sonra geliyordu. Vallahi can sıkıntısından hayvan erken çıkardık. İnşallah bir zarar olmaz. Zarar olmaz da. Millet zaten yavaş yavaş gece güdümüne başladı arkadaşlar. Benim hayvanların doğumu var diye ben erken çıkardım. Yani şimdi evden çok uzaklaşsak gece vakti bir doğum olsa geride kalabilir, görmeyebiliriz. Veya rahat rahat ilgilenemeyebiliriz. Çünkü her yer ekili, herkesin tarlası var. Şimdi hayvanı ben burada bırakıp şuraya doğan kuzuyla uğraşmaya gitsem bunlar başından burada sabah akşam bekle hiçbir yere gitmezler. Ama sen şuraya git, her türlü ziyana karışırlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.